Diyet daha az yemek demek ve bu iyi bir şey değil. Avokadonun çekirdeği çok tuhaf değil mi? Günaydın arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün sizlere zayıfladığımda neler yediğimi göstereceğim. Diyetsiz ve kendimizi kısıtlamadan, uzun süredir takip edenler biliyordur ki kendimi hiçbir zaman kısıtlamadım. Her şeyden bol bol tüketiyorum. Ve burada Hollanda'da 2 gün önce saatler ileriye alındı. Bir de Türkiye ile aramızdaki saat değişti. Önceden 2 saat vardı aramızda. Şimdi 1 saat var. Neyse, şimdi kahvemizi yapalım ve kereviz sapı suyumuzu. Bardaklarım da çoğaldı bu arada. Amcam bana Starbucks'ten bu bardağı aldı ve o kadar güzel ki deseni, rengi çok hoşuma gitti. Şöyle iç kısmında da Starbucks yazıyor. Böyle tırtıllı ama çok güzel. Bundan yapalım kahvemizi. Kereviz sapı suyumu da daha önce yapmıştım. Ben onu böyle bir gün çok fazla yapıyorum. Sonra bu şişede dolapta bekletiyorum. Yani bir şey olmuyor. 3 gün dolapta duruyor. Tüm kerevizden 4 bardaklık kereviz sapı suyu çıkıyor. Ve kahvemiz hazır. Şimdi içerisine bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Benim için çok faydalı. Bugünlerde faydasını gerçekten çok fazla görüyorum. Ya bunu içerisine koyarsanız ve içerseniz tabii ki hemen zayıflamazsınız. Ama spordan bir saat önce içerseniz 2 katı daha fazla terleyeceksiniz. Bir gün yağlı içtim, bir gün yağsız içtim ve yağlı içtiğim günde çok daha fazla terledim. Çünkü yağ yakımını hızlandırıyor. Ama sürekli içerseniz etkisini kaybediyormuş. Yani öyle duydum. Ama sonra yine uzun zaman içmediğinizde ve sonra yine tekrar içtiğinizde yine etkisini göreceksiniz. Yani biraz farklı ama deneyin. Yani gerçekten faydalı. Bu kadar ekliyorum ben. Ve böyle üst kısmı yağlı kalmasın diye onu iyice böyle çırpacağım. Tam motivasyon konuşması yapacaktım. Benim motivasyonum geldi. Nike'dan bir üst almıştım. Onu birazdan gösteririm size. Ya motivasyona gerçekten yani bazılarının ihtiyacı var buna. Benim de ilk başta ihtiyacım vardı. Ben birden başlamadım sağlıklı beslenmeye, düzenli spor yapmaya, sağlıklı bir yaşama. İlk başta o kadar zorlandım ki anlatamam size. Ya ilk başta zaten buna diyet diyordum ve bu çok yanlış bir şey. Çünkü diyet kendini kısıtlamak demek, diyet daha az yemek demek ve bu iyi bir şey değil. Çünkü ya sağlıklı yaşamı Çok farklı gören insanlar var. Böyle renksiz ve tatsız görüyorlar sağlıklı yaşamı ve bu beni çok üzüyor aslında. Çünkü sağlıklı yaşamak kuru kuru salatalar yemek değil. Sade yulaf lapaları yemek hiç değil. Ya beni takip edenler zaten biliyordur ne kadar renkli ve güzel, sağlıklı tatlılar yaptığımı mesela. Çikolatalı sufle yapmıştım dün yulaftan ve çok güzeldi. <laughs> Ya aslında o yüzden başladım YouTube'a. Herkes sağlıklı yaşamın ne kadar güzel bir şey olduğunu görsün, bilsin ve spor yapmak hayatımı değiştiren şey. İlk başta insanlar diyordu, hiç inanmıyordum. Ama spor gerçekten hayatımı değiştirdi. Ya sporu ilk başlarda yine istemeyerek yapıyordum. Artık spor yapacağım diye erken uyanmaya başladım. Yani o kadar seviyorum. Spor niye çok güzel bir şey? Çünkü daha güçlü oluyorsunuz ve bunu görüyorsunuz. Yani bu süreci yaşıyorsunuz zaten. Aynanın karşısında bir kendinize bakın ve önce vücudunuzu sevin. Bu çok önemli bir şey. Başkaları gibi olmaya çalışmayın. Kendi vücudunuzu sevin ve kabullenin vücudunuzu. Yani bazı insanlar vücutlarında bazı yerleri sevmiyor. Mesela benim kemiklerim çok iri. Bunu ilk başta pek sevmezdim. Ama böyleyim. Yani bunu değiştiremem. Bazı şeyleri değiştiremezsiniz. Mesela benim bacaklarım da kalın. Bence kalın. Babama çektim, ne yapayım? <laughs> İlk başta o kadar sevmiyordum ki ama artık yani kabullendim bunu. Sonuçta bir vücudunuz var ve bunu sevmeye çalışın. Yani bedeninizden nefret etmeyin. O kadar, daha fazla konuşmayacağım. Daha kereviz sapı suyumu içmedim. Şimdi onu içeceğim. Sonra da birlikte spor yapalım. Bunu gösterecektim size. Nike'dan bir üst aldım. Motivasyon demişken kendinizi ödüllendirin. Yani ben öyle yapıyorum. Çok uzun süre mesela iyi spor yaptığımda kendime üst alıyorum. Aa, çok güzel. Böyle bir spor üstü aldım kendime. Bu şekilde Nike Pro yazıyor üzerinde. Bunun sweatshirt'ünü de aldım. Onunla takım olur diye düşündüm. Hoşuma gitti. Ve bitirdik. Ay, ellerim titriyor resmen. Terlemeye bakın. Normal değil. Şimdi banyo yapıp kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıda en sevdiğim şey yapacağım. O da yulaf lapası. Ya yulaf lapası uzun süre tok tutuyor. O yüzden zayıflama dönemindeyseniz çok iyi oluyor. Ve yulafı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani hangi meyveyi seviyorsanız onu ekleyin. İşte kuru yemiş, bitter çikolata, fıstık ezmesi. Çok güzel oluyor. <laughs> Tam olarak üzerine neler koyacağım bilmiyorum ama birlikte göreceğiz.
Böyle bir tatlı kaşığı ham kakao tozu ekleyeceğim içerisine. Bir muzun yarısını ezdim. Onu da ekleyeceğim yulafa. Diğer yarısını da üzerine koyacağım süslemek için. Hemen üzerine bir parça bitter çikolata ekleyeceğim. O yulafın sıcaklığıyla eriyecek. Azıcık da tarçın ekledim ve yulaf lapamız hazır. Ama cidden söylüyorum, bu ham kakao tozu çok önemli. Yani o böyle çikolatamsı bir tat veriyor. Çok güzel oluyor. Ve çarşıdan böyle bir smoothie aldım. Bunun içerisinde brokoli, ıspanak falan var. Ve iki tane kurabiye aldık. Bir tanesi yulaflı, diğeri de çikolatalı Elif'in. Ve eve geldim. Akşam yemeğim bu şekilde. Annem fasulyeyi kavurdu. Soğan, domates ve salça koydu içerisine. Yanında da iki tane böyle tohumlu kraker yiyeceğim. Bunlar sadece tohumlardan yapıldı. Böyle farklı farklı. Bir tanenin üzerine muammara süreceğim. Diğerini de humus. Ve bitirdim. Çok lezzetliydi. Böyle bir yarım saat sonra papatya çayımı içerim. Onu her akşam içiyorum. Böyle rahatlatıyor karnımı, iyi geliyor. Sonra da daha bir şey yemeyeceğim. Ya akşam yemeğini ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi oluyor. O yüzden çok geç yapmamaya çalışıyorum. Günaydın. Bugün salı günü. Bugün hava 22 derece olacak. Güneş çok güzel vuruyor. Kereviz sapı suyumu çıkartalım dolaptan. Bunu da dün hazırlamıştım. Çekmiştim. Görmüşsünüzdür. Dün motivasyon hakkında bir şeyler söylemiştim. Ben de yeni bir uygulama indirdim. İsmi bu şekilde Motivation. Bu size her gün böyle sözler gönderiyor ve kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani hangi konuda, sağlık konusunda, işte yemek konusunda falan filan. Günde 3 tane mi istersiniz, 2 tane mi, 1 tane mi, onu da ayarlıyorsunuz. Bugünkü sözü de göstereyim size. İngilizce ama yani gerçekten çok hoşuma gidiyor. Az da olsa mesela sabah uyandığımda ve o güzel sözü gördüğümde böyle bir mutlu oluyorum. Düşündürüyor bazen. Güzel oluyor.
Ve bugün işe gideceğim. Her salı günü gibi 12'den 6'ya kadar. Başka da bir şey yapmayacağım. Sporumu yaptım. Şimdi kahvaltı zamanı. Birazdan işe gideceğim. Hava çok güzel olduğu için smoothie kasesi yapacağım. Bunun için bir tane muz kullanacağım. Donmuş mango parçaları. Acai tozu kullanacağım. Bir önceki videoda bahsetmiştim bunun hakkında. Ve Hindistan cevizi sütü. Ve smoothie kasem bu şekilde. Muzdan birazcık ayırmıştım üzerine koymak için. Badem ve chia tohumu. Ve arkadaşlar şimdi işe gideceğim. İşe bunlardan getireceğim. Bunlar böyle bol proteinli yoğurtlardan. Öyle 15 dakikalık bir teneffüsüm var orada yerim diye. İşten sonra görüşmek üzere. İşten geldim ve akşam yemeğim bu şekilde. Dünkü zeytinyağlı fasulyeden var. Ondan azıcık aldım. Annem sebzeler sürdü fırına. Kabak, havuç ve kırmızı biber. Ve burada da yine o krakerlerden var. Üzerine humus sürdüm. Bu şekilde. Yemeğimi yedim. Az önce iki tane paket geldi. Onları göstereceğim size. İlk önce bu kazak geldi. Bu dün gösterdiğim üstün kazağı. Yani aynı desenler var üzerinde. Yine Nike Pro yazıyor kollarında. Çok güzel. Şöyle önünde de Nike logosu var. Bunu medium aldım. Bayağı oversize duruyor. Bunun üzerine giymek için aldım. Böyle takım olur diye. Ve bir gözlük aldım. Ya ben her sene bir gözlük alıyorum. Ve bu sene çok kararsızdım hangi gözlüğü alsam diye. Ama bu oldu. Hatta geçen sene aynı markadan gözlük aldım. Geçen sene bunu aldım. Yine Dior'dan. Bu sene de Dior'dan aldım. Bunu almıştım geçen sene. Böyle pembe camları var. Bu çok farklı ama çok hoşuma gidiyor. Bu sene daha farklı bir model seçtim. Bu şekilde şöyle açılıyor.
Ya çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu modeli beğendim. Böyle düz önü ve yan tarafları böyle. Burada SD yazıyor. İç kısmında da bir şeyler yazıyor. Bu gözlüğü çok kişide gördüm. Serenay Sarıkaya'da gördüm. Danla Bilic'te gördüm. Duygu Özaslan'da gördüm. Uzun zaman vardı aklımda. Aslında siyahını istiyordum. Sonra Duygu Özaslan'da bu rengini görmüştüm. Ve zaten benim siyah gözlüğüm var Ray-Ban'den bir tane. O yüzden farklılık olsun diye bunu aldım. Bu şekilde. Ay çok beğendim. Çok güzel. Şu an üstümle hiç uymuyor. Ama bence böyle 5 tonlarla çok yakışır. Böyle. <laughs> Şimdi makyajımı çıkartacağım. Sonra da aşağıda kahve içeceğim. Çünkü canım yine kahve çekti bugün. Günaydın arkadaşlar. Sabah sporumu yaptım gördüğünüz gibi. Çok erken uyandım bugün. 8'de uyandım. Zaten gece pek iyi uyuyamadım. Herhalde dün o ikinci kahveyi içtiğim için. Uyandım ve direkt spor yapmak istedim. Sonra hazırlandım. Makyaj falan yaptım. Bir yere gideceğim için değil yani. <laughs> Öyle içimden geldi makyaj yapmak. Şimdi kereviz sapı suyumu içeceğim. Bu arada sabah kahve içmedim. Ya vücudumu o yağlı kahveye alıştırmak istemiyorum. Yoksa etkisini görmüyormuş. Yani ara sıra yapıyorum. Her zaman yapmıyorum. Bugün hava yine çok güzel. Havanın keyfini çıkarmam lazım çünkü hafta sonu yine bozacakmış. Ve kahvaltı zamanı. Buraya böyle büyük bir tabak çıkardım. Çünkü kahvaltıda böyle her şeyden yemek istiyorum aslında ama böyle küçük küçük, o yüzden böyle tabağın üzerine koyarım diye düşündüm. Burada yine o yediğim krakerlerden var. Badem, ceviz, humus, portakal. Burada yeşil zeytin var. Ya ben yeşil zeytini gerçekten ya bir oturuşta 25 tane yiyebilirim. <laughs> Ve burada bir tane avokadomuz var. Onları böyle bir tabağa koyacağım. Avokadonun çekirdeği çok tuhaf değil mi? Böyle ince uzun. Ve tabağımız bu şekilde. Ya çok böyle renkli görünüyor ve her şeyden azıcık var. O yüzden zayıflama döneminde böyle tabakları sıklıkla yapardım. Şimdi kahvemizi de yapalım. Sonra kahvaltı keyfi. Çok güzel.
Kahvaltımı bitirdim. Çok doyurucu ve güzeldi. Şimdi telefonda geziniyorum ve kahvemi içiyorum. Ve arkadaşlar şimdi detoks içeceğimi yapacağım. Bunu sık sık yapıyorum bu aralar. Bu tarif bana kırmızı pancarı sevdirdi. Bunu ilk kez çarşıda içmiştim. Pancar olduğunu bilmiyordum. Yani içeceğin içinde pancar olduğunu bilmiyordum. Sonradan içtim ve bayağı güzeldi yani. Ve içindeki malzemeler de yazıyordu. O yüzden eve geldiğimde ben de denedim. İçerisine neler giriyor? Böyle haşlanmış kırmızı pancar girecek. 3 tane havuç, 2 tane küçük elma. Aslında bir tane büyük koyuyordum ama böyle 2 tane küçük koyacağım şimdi. Ve yaban mersini. Bu olmasa da olur ama güzel bir tat katıyor. Bunları blender'a ekleyeceğim. Daha sonra bayağı bir su ekleyeceğim. Çünkü bunu süzgeçten geçireceğiz. Sonra da detoks içeceğimiz hazır olacak. Ve yaptığım malzemelerle bu kadar çıktı. Yani bayağı fazla, bir 3-4 bardak çıktı. Çok beğendim. Yani normalde yaban mersinini eklemezdim ama bir tatlılık kattı. Yani hoşuma gitti. Geldik öğlen yemeğine. Öğlen yemeğinde böyle hazır salata yiyeceğim. Bunlar böyle markette satılıyor. Marketten salatalar alırsanız malzemelere iyi bakın. Bazılarında sos oluyor ve o çok şekerli, yağlı falan oluyor. Ama bu temiz. Bundaki sos humus. Bunda da ne var? Lahana, kırmızı lahana. Burada karnabahardan böyle pirinç gibi bir şey yapmışlar. Böyle ince ince. Mango var, çok tuhaf ama yakışıyor. Ispanak ve üstte bademler var. Onları da şimdi içine koyacağım. Bir yere gitmeniz gerekiyorsa yanınıza alıp yiyebilirsiniz kolaylıkla. Ve salatalık da vardı içinde. Mangoyu da salatada ilk kez yedim ama gerçekten hoşuma gitti. Yani bu malzemelerle yakıştı. Ve salatayı bitirdim. Çok lezzetliydi. Ve akşam yemeğine geldik. Akşam yemeğinde annem pırasa tavası yapacak. Yanında salata ve patates haşladı. Göstereyim size. Salatayı daha yapmadı ama bu malzemelerle salata yapacak. Turşu da var. Ve patatesimiz burada.
Biraz böyle hafif bir akşam yemeği olacak. Zaten çok sıcak olduğu için böyle sıcak sıcak yemekler yemek istemiyoruz. O yüzden akşam yemeğimiz bugün böyle. Ve akşam yemeğinden sonra sporumu da yapacağım yukarıda. Çünkü yine spor yapmak istiyorum. Ama şimdi videoyu burada kapatacağım. Çünkü şimdi edite de başlayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağlıkla kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.